Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Acil Yayınlarından çıkan Geometrinin İlacı kitabını tanıyacağız. Sevgili arkadaşlar, kitabımız hem TYT hem de AYT sınavına hazırlanan, zaten geometri kısmı biliyorsunuz TYT ve AYT'de çok aşırı büyük farklılıklar yok. O yüzden hem TYT hem AYT sınavı için geometriye hazırlanmak isteyenler, özellikle de yeni başlayanlar için arkadaşlar, yani yeni başlayan bir arkadaşımız geometri konu anlatımı dinledim ama hocam benim bununla paralel götüreceğim bir soru bankasına ihtiyacım var diyorsa arkadaşlar, işte bu kitap tam olarak onun ilacıdır, öyle söyleyeyim. Ve zorluk olarak da arkadaşlar ortalama gördüğüm kadarıyla ya bir öğrenciyi %50 %60'lara taşıyabilecek de bir seviyesi var. Benim en çok hoşuma gidenlerden biri şu arkadaşlar. Bu kitabı aldığınız zaman bakın şöyle hemen içerik kısmını hızlıca tanıtayım. Daha sonra birazcık bahsedeceğim. İçeriği bildiğiniz arkadaşlar üçgenlerle başlıyor. Dörtgenler, çember, katı cisim ve analitik geometri diye devam ediyor ve bitiyor arkadaşlar. Ve kitabın arkadaşlar en güzel tarafı şu. Her testin ya sonunda ya başında ya ortasında kesinlikle yeni nesil sorulara, böyle yeni nesil sorulara özellikle başlamak isteyenler, hani sadece klasik geometri değil ki, ama klasik geometri soruları ağırlıkta, ona bir şey demiyorum ama özellikle de yeni nesile böyle ufak ufak başlangıç yapmak isteyen öğrenciler için arkadaşlar kesinlikle bulunmaz kitaplardan bir tanesi. Yani biliyorsunuz ki temel düzeyde ya da orta düzeyde kitapların çoğu arkadaşlar klasik sorulara ağırlık verir. Bu kitapta arkadaşlar böyle son testlere doğru ve her testin içerisinde yeni nesile de ufak ufak başlangıç yaptırmış. Ama yani dediğim gibi o sorular arkadaşlar siz yani çok da aşırı zor sorular beklemeyin tabii ki orada. Ama böyle bir %50'ler %60'lar seviye zorluk olarak düşünebilirsiniz. Bence güzel hazırlanmış kitaplardan bir tanesidir arkadaşlar.